Her işi sevdayla yaptık, olmaz olana aşkla yaklaştık. Her kararımızda duygusaldık, İyi ki de yaptık, bile bile yaptık. Bir adam geliyor.
Özdoğu Süt Ürünleri'nin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere İYİ Parti Kırklareli Belediye Başkanı adayımız Sayın Ali Dermenci efendim davet ediyorum.
Devlet Ağaçlar birbirine çok tutkun insanlarız, birbirimizi seven insanlarız ve kardeşimiz gerçekten çok başarılı işler yaptı. İnşallah bundan sonraki işlemler daha başarılar dilerim. Tekrar hayırlısı olsun.
Sözünü veri. Bir adam geliyor, içimizden biri. Bir adam var ki yok ki daha iyisi. Bir adam geliyor.